Herkese selam, ben PRONKER. Bugün sizlerle beraber kanalımın gidişatı hakkında belli başlı bilgileri vereceğim. İlk önce intromuz girsin, daha sonra olayları size açıklayayım.
Yeah, homie. It's your man OG Loc in the place. You know what I'm saying? I'm about to bust it off for you a little something like this. Hey, yo, hey, yo, hey, yo, my man CJ. Yo, yo, my man CJ.
Of of. Bir yandan sesimi kasıyorum bu arada. Çünkü sesimi kasmak zorundayım şu anda. Şu anda sanki yanımda mikrofon varmış gibi konuşuyorum ama benim bir mikrofonum yok her ne kadar YouTuber olsam da. Ha bu arada yanlış anlamayın, dilenmiyorum. Sadece gerçekleri söylüyorum burada. Şu anda evde değilim. Bu videoyu normalde çok daha erken çekecekken çekemediğimden dolayı şu anda misafirlikteyim ve küçük bir odada sesimi kaydediyorum. Annemgil veya yakınlarım başka odalarda konuşurken hafif sesleri gelebilir. Şimdiden kusura bakmayın. Bir yandan dediğim gibi farklı bir yerde çektiğimden dolayı sesimi biraz kasıyorum. Kusura bakmayın. Evet, bir yandan da yavaş yavaş konuya gelelim. Benim YouTube kanalımın ismi Grand Editing Channel. Şimdi bunun anlamını falan anlatmayacağım. Neden kendi kanalımın isminin farklı olduğunu söyledim veya farklı bir kanal ismiyle giriş yaptım. Olay şu şekilde. Ben YouTube'da kanal açtım başlarda. Açmış olduğum kanalı, affedersiniz, ağzına telefonu sıfırlamak, bilgisayarı sıfırlamak durumunda kaldığımdan dolayı bu YouTube kanalımın şifresini unuttum. Kendime daha iyi ilerleyebilmek amaçlı şu anda videosunu atacak olduğum YouTube kanalı olan PRONKER adlı YouTube kanalını kurdum. Bu kanala 5 aydır video yüklüyorum bu arada. İyi veya kötü. Bu kanalda ilk beni takip eden kişi şu anda yorum ekrana geliyordur. Yani yorumu dediğime bakmayın. İsmi ekrana geliyordur. Bu kişi, teşekkür ediyorum bu arada. Beni ilk takip eden kişidir kendisi. Şimdi konuyu da fazla abartıp fazla yaymadan şunlara geçiyorum. YouTube kanalımda farklı farklı içerikler, farklı farklı videolar göreceksiniz. Kaliteli olmaya çalışacağım. Editlerini daha güzel yapacağım. Daha düzgün videolar atmaya çalışacağım. Bunlardan dolayı video atamadığım zamanlar oldu. İşte düzgün video yapamadığım zamanlar oldu. Bazen canım istemediği, bazen canım istediği. İşte bazen tam çekmeye başladım, video kapandı, bir şeyler oldu. Bazen 10 kere çektim.
Bir önceki videoda da bahsetmiştim bunlardan. Bu sebeplerden dolayı video atamıyordum. Şimdi 2026 yılını sıkı bir şekilde bekliyorum ki 2026 yılı gelsin, adam akıllı çat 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 çekeceğim, editleyeceğim, YouTube atacağım. Çekeceğim, editleyeceğim, YouTube atacağım. Çat çat çat. Terminator misali, taramalı silah misali hızlı hızlı video çekip atacağım. Güzel bir şekilde olacak. 2026 yılını çok mükemmel bir şekilde değerlendirmeyi düşünüyorum. GTA Vice City Stories hikayesi olur. GTA Vice City hikayesi olur. GTA 3 hikayesi olur. Tabii ki de bu oyunları ilk önce gameplay olarak bitirmem gerekiyor. Daha sonra bu oyunları aynı şu anda yapmış olduğum gibi güzel bir şekilde, metinli şekilde anlatacağım. Neyse, lafı fazla uzatmaya gerek yok. İsteyenler olursa yorumlara yazabilir. GTA London 1969'un nasıl oynandığını, nasıl bilgisayara indirildiğini size sade, temiz, güzel bir rehber olacak şekilde tane tane anlatacağım bir rehber videosu hazırlayabilirim bilgisayar üzerinden birebir olarak. Tabi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben sizin geri dönüşlerinize göre yapacağım bu hareketi. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.